Tamam.
Ayşe Hanım, isterseniz siz açıklayın bunu.
Yok, Özlem Hanım konuşsun. Hani kimin yaptığımızı
Evet, bölge sahibi sizsiniz. Beni sadece ziyaretimi bahsedersiniz. Ben konuşmayı tercih ederim. Evet, Bölgenin be- belediye başkanı eşi. O da utanıyor zaten. Utanıyor, istemiyor.
O kadar rencide etmeye ne gerek var?
Yok. Onu ziyarete gelen vereceğim, vereceğim hepsini vereceğim.
Bir tane ağlama, çok güzel diyor.
Bak bu da senin yanında kalsın. Canın isteyince yersin, tamam mı?
O eşarbı da kalsın.
Evet, sen bir şey olursa
O eşarbı. Başlayalım mı? Evet. Ee, biz ilk önce insan olarak ve birer anne olarak aslında bu işlere çok sıcak bir kalple yaklaşıyoruz. Ee, sağ olsun devlet büyüklerimiz bizi yalnız bırakmıyor. Başta Özlem Nebati, Nurettin Bey'in e, eşi, parti teşkilatımız, yardımsever vatandaşlarımız. Ee, hep birlikte el ele bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eyyübiye e, bu yönden biraz dezavantajlı bir yer. Ama insanların hem rahmetinin hem bereketinin de bol olduğu bir yer. Duanın da bol olduğu bir yer. Halil Rahman'ı içinde barındıran bir yer. Burada gezdikçe üzüldüğümüz yerlerde aldığımız dualarla seviniyoruz. İnsanlara bir şeyler yapabilmek bizleri mutlu ediyor. Ee, ve insanları sokak sokak gezerek kendimiz buluyoruz. Parti teşkilatımız Vildan Polat e, yardımcı oluyor. E, onlara gidip kapılarını çalarak e, bazı şeyleri, sıkıntıları yerinde görüp gidermek de e, elimizden gelen şeyleri de onlarla paylaşmak bizleri tabii ki e, fazlasıyla memnun ediyor. yedi Haziran'daki seçimde sandıklardan AK Parti çıkacağına Allah'ın izniyle, biiznallah Arapça söyleyeyim, eminiz. Bizim şu andaki gezmemiz sıla-i rahim olarak düşünülsün. Bu insanlar AK Parti çatısı altında birer akrabalar, hepimizin din birlikteliği var. Biz sadece onlara şimdiden teşekkür etmek adına ve sıkıntıları yerinde görmek, sürekliliğini, çözümün sürekliliğini oluşturabilmek için bu yardımları yapıyoruz. Biz onlardan oy talep etmiyoruz. Zaten oyları Allah'a çok şükür bizim. Biz sadece onları görüyoruz, akraba ziyareti yapıyoruz.